on dokuz yaşındaki Serhat Sadri Güngör, Balıkesir Lisesi iki bin on iki bin on bir eğitim öğretim dönemi mezunu. Doğuştan duyma ve konuşma engelli olan Serhat Sadri, Güzel Sanatlar Lisesi'nde okumak istemiş ancak okul engeli nedeniyle almamış. Yılmayan ailesi Serhat Sadri'nin kaydını Balıkesir Lisesi'ne yaptırmış. Gelecek yıl üniversite eğitimine başlayacak olan Sadri, Yaylada Alışveriş Merkezi'nde dördüncü kişisel resim sergisini açtı. Anne Havva ve baba Kadir Güngör, oğullarının başarılı çalışmalarını görmekten memnun olduklarını dile getirdiler.
Oğlumun doğuştan yeteneği var, resim yeteneği. Bunu değerlendirmek istemiştik. İlkokulu işitme engelliler. Oğlum işitme engelli, kızım da oğlum da işitme engelli. Oğlumun enge- yeteneğine göre eğitmek istedik. İlk öğretimden sonra güzel sanatlara müracaat ettik. Güzel sanatlarda engel önemli değil dediler. Önemli olan yeteneği. İmtihana girip imtihanda kazanırsa alırız dediler. Büyük bir çaba harcadık ama oğluma orada engelinden ötürü engellendik. Normal liseye şu an Serhat resimle, yani bir engelli çocuğun da bir şeyler yapabileceğini ispatlamak için resimle kendini ispatlamaya çalışıyor.
Oğlumuzla gurur duyuyoruz. Engelli olabilir. Engelli gibi gelmiyor bize engelli olmasına rağmen. Şimdi öyle bir şey ki resimlerle kendini ifade etmeye çalışıyor. Bütün duygularını resme vermeye uğraşıyor.
Evet.
Her gördüğünü resme yapıyor. Her duyduğunu duymadığı için, an göz görsel yaşadığı için her gördüğünü resimle ifade etmek için uğraşıyor kendini.
Evet.
Ve bütün duyguları da bu.
Serhat Sadri'ye destek veren özel bir eğitim kurumunun müdürü İlhami Ergil, kendi ayakları üzerinde durabilen bireyler yetiştirmek istediklerini söyledi.
İşitme engelliler öğretmenliği de yapıyorum şu anda. E, Serhat da e, işitme engelli bir öğrencimiz. E, bunun daki var olan resim yeteneğini daha çok geliştirilmesi gerektiğine inanıyorum. E, bu anlamda da buna e, sonuna kadar da destek e, veriyoruz. Hem e, kurum olarak hem şahıs olarak, kişi olarak ondaki yeteneği zaten gördük. E, Balıkesir'de e, biliyor zaten e, Serhat'taki bu yeteneği. E, kendi e, biz ileriki süreçte bu çalışmaların ve başarılarından sonra kendi ayakları üzerinde durabilen e, bu bireylerimizin e, kendi yaşamlarını ke- e, bir başkasına bağımlı olarak kılmalarını değil, kendilerinin ke- kendi yaşamlarını devam ettirmelerini bizim arzumuz ve isteğimiz.